Evet arkadaşlar, merhaba. İlk canlı yayınım bu. Balkonum çiçeklendi, renklendi. Onu göstermek istedim. Canlı yayın yapayım dedim. Sesim için kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz rahatsızım 2-3 gündür. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel renklendik biz. Renklenmeye başladık. Hemen hemen neredeyse kaktüslerimizin hepsi çiçek açmaya başladı arkadaşlar. Evet, bunu kaçırmışım mesela. O da çiçek açmış ama geçmiş. Sukulentlerimiz de çiçekleniyor. Evet, melolarım bile <laughs> çiçekleniyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok tatlı. Son yağan yağmurlar da çok iyi geldi. Çok çok güzel oldular. Balkonda sürekli değişiklikler yapıyorum. Evet, görüyorsunuz, bu da bir taraftan çiçekleniyor, bir taraftan da yavaş yavaş geçiyor artık.
Geçen haftalarda dolu yağmış gece. Hiç farkına varmadık biz ama çok yara almış sukulentlerim. Buradan da çiçek geliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, taç gibi. Hemen hemen hepsi çiçeklenecek. Dolu yaralarını görüyor musunuz arkadaşlar? Çok kötü yaralanmışlar doludan. Bayağı bir şiddetli yağmış. Gece biz fark etmedik ama bayağı yaralanmışlar. Kivim yine aynı şekilde yara almış. <coughs> Sukulentlerim. Balkonun kenar tarafındaki olanlar hep yaralanmış maalesef. Evet arkadaşlar, bu kaktüsümden de görüyorsunuz hep tomurcuk. Üzeri tamamen tomurcuk. Burası askıda olanlar. Bu da çok güzel çiçeklenmişti aslında. Geçiyor artık. Geçti yani. Bu sukulentim de yaralananlardan. Görüyorsunuz dolu çok yaralamış. Ama üstten yeni yapraklar çıkıyor. Üstten yeni yapraklar çıktıkça da yenileyecektir kendini. Evet arkadaşlar, şöyle yeni yaptığım saksılarımı da göstereyim. <laughs> Teneke saksılarım. Bunları yeni yaptım. Videosunu çekip atmadım bunların.
Bu sukulentlerim orada bayağı bir sıkışmıştı. Bunları ayırdım. Bu saksılarım da şoktan gelmiş. Şoka gelmişti arkadaşlar. Bunlar da çok güzelmiş. Alabildiyseniz. Çok çok beğendim ben. Çok tatlı duruyorlar. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Sizlerin de çiçeklenmeye başladı mı? Balkonunuz renklenmeye başladı mı? Ben bu hafta sonu rahatsız olunca videoda çekemedim. Hiçbir şey de yapamadım. 3 gündür aralıksız uyuyordum. Yatıyordum. Bugün birazcık kendimi toparladım. Bu da bu yıl ilk defa açıyor arkadaşlar. Bayağı bir büyük kaktüsüm ama bu yıl ilk defa açıyor. Ve yavaş yavaş taç şeklinde açacak. Şöyle göstereyim. Aslında kaktüsüm bayağı büyük. Bu kaktüsüm bayağı bir güzel oldu. Çok tatlı. Çok güzel oldu. Buradan bir tane çiçek geliyor bakın. Bu çiçekleniyor yavaş yavaş. Bu zaten çok ama çok tatlı açtı. Çok güzel oldu. Jelibonların dibine düşenler arkadaşlar. Görüyorsunuz hepsi bir sürü yavru oldu. Bu kaktüsüm ilk defa açtı. Bak yine çok tatlı, çok güzel ve bir sürü yine tomurcuklar geliyor.
Kaktüslerin tam canlanma ayı arkadaşlar. Bu aylarda canlanıyorlar, çoğalıyorlar, yavruları veriyor, çiçek açıyorlar. En sevdiğimiz aylar diyebiliriz. Yazın sıcaklarda yine kötü oluyorlar maalesef. Yananlar oluyor bazen. O yüzden ya üzerine file geçirmeniz gerekiyor. Üzerinde file olması gerekiyor. Ya da yarı gölge bir yere almanız gerekiyor. Yazın sıcağı yakıyor değilse. Özellikle sukulentleri çok kötü yapıyor. Evet, görüyorsunuz. O ayırdığım sukulentler bu saksılardı. Çok sıkıştıkları için oraya aktardım. Birkaç tanesini, evet, bir iki tanesini buradan aktardım. Ama şimdi tam en sevdiğimiz dönemdeyiz. Çok güzel renkleniyorlar, çoğalıyorlar. Görüyorsunuz yavruları. Sürekli yavru veriyorlar, çoğalıyorlar. Maalesef doludan bayağı bir yara aldı. Dönem dönem sıkıntılar oluyor ama şu günler en sevdiğimiz kaktüsler açısından bizim de en rahat ettiğimiz dönem diyebiliriz. Çoğaltmaları yapabileceğiniz dönemdeyiz. Kaktüslerde de, sukulentlerde de çoğaltmalar yapabiliriz. Saksıya fazla gelen olursa ayırabiliriz. İlk defa canlı yayın açıyorum ben. <laughs> Kaktüslerin çiçeklenmesi için arkadaşlar bu dönemde muz kabuğu enzimi verirseniz çok iyi olacaktır. Potasyum çiçeklenmelerini sağlayacaktır. Onun dışında sıvı gübreler verecekseniz, sıvı besin verecekseniz bu dönemde vermemiz gerekiyor. Ama iyice araştırıp öyle verin. Her gübre de yaramıyor maalesef. Biliyorsunuz zaten kaktüsler ve sukulentler hayvansal gübreleri sevmiyorlar. Hiç iyi gelmiyor kesinlikle. Diğer çiçekler gibi değiller arkadaşlar. <clears throat> Sıvı gübreler dışında veya muz kabuğu enzimi olur, soğan kabuğu enzimi olur. O şekilde evde hazırladığınız sıvı gübreler olabilir. Onun dışında çok fazla bir şey yaramıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu da Madagaskar palmiyemiz. Çok da seviyorum bunu da. Çok güzel oldu bu da, çok tatlı. Maymun kuyruklarımız, sıçan kuyruğumuz. Maymun kuyruklarımız. Geçenlerde benim maymun kuyruğum baktım biraz çürümüştü. O yüzden kestim tekrardan. Çürük yerlerini ayırıp tekrardan diktim arkadaşlar. Yeni yeni canlanıyor, kendine geliyor. Öyle bir şey yaptığınızda kesinlikle köklenene kadar sulamayın arkadaşlar. Maymun kuyruğu köklenmeden sulandığı zaman çok çabuk çürüyor. Bilginiz olsun. Evet, yerim çok fazla olmadığı için, tüm balkonlarım da dolu olduğu için maalesef üst üste koyuyorum kaktüsleri. Çok fazla üst üsteler. Rafların altları da dolu. Taş kaktüslerim var altta. Görüyorsunuz. Tohumlarım buralarda dolu. <laughs> Evet arkadaşlar, canlı yayınımı burada sonlandırıyorum ben. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.